Nereye atacağım?
Bunun içine.
Çukura. O zaman yok, hayır, böyle atarım ben.
Gel ben tutayım.
Hem çekeceğim, sen
Ben seni çekerim.
beni çekme. Yeterli mi?
Ter ter at içine.
Hatta çok bile ben.
At at. Şu, al, azıcık daha at.
Yeter mi?
Heh, tamam. Al.
Şunu kesiyorsun kenarını. Hı. Dağılıyor mu toprak? Dağılmasın.
Dağılmasın diye kesiyorum ya.
Hı. Bir tarafından daha. Kum mu koyuyorsun sıcak tutsun diye mi?
Hı hı.
İlker'cim çekim senin için. Nasıl dikeceğinizi gösterirsin. Basacaksın.
Bastım.
Ayağını bir daha basmayacağım.
Yok yok.
Fazla eziliyorsun.
Tamamdır bu iş.
Eline sağlık.